Vak vak merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi videoyu çekelim videosu çekeceğiz. Bu arada yanımda Doğa var, sesini duyamıyorsunuz ama ben ne diyor size söyleyebilirim. Öncelikle Doğa ne söyleyecekse ben ona ileteyim. Ben size ileteyim.
Sıkıldım artık, otur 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 her gün. Artık birazcık da toparlasam da bir ayağa kalksam, bir dışarı çıkabilsem.
Doğa.
Hmm. İki yine karınca Rahat rahat dolaşırsın.
İstersen sen söyle.
Şengül. Benim de ben. Hadi bırak oraları. Git içeri başla.
Arkadaşlar hayal evi e, yetmiş dört görüntüleme olduğu için teşekkür ederiz diyor. E, neyse arkadaşlar biz şarkı çevirelim. Bu arada üç tane şey olacak. Yani üç tane şeyimiz olacak. Burada beş altı tane var. Biz üçünü yapacağız. Tamam. Ön ilkini çeviriyorum. Bu arada donut, waffle e, gibi şeyler var. Neyse çeviriyorum. Arkadaşlar videoyu e, video diyorum. E, şey çevirdim. Öncelikle donut çıktı. Donut'ı kesini yapacağız. Bir de arkadaşlar sizin eğer öneriniz varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Diğerini çeviriyorum. İşte diğeri geldi. Ne ne geldi? Çilekli milkshake geldi. Çilekli milkshake çok basit ama iki tane oldu. Ama iki tane çekemeyiz. O yüzden bir tane daha çeviriyorum. Bu sonuncu bir de. Diğerini çevirdim. Yani sonuncuyu. Tamam yine çeviriyorum çünkü aynısı çıktı. Arkadaşlar eğer aynısı çıkmazsa çok güzel olacak.
O yaşananlar.
Ama neden diyorum ki? Çünkü hep donut ya da çilekli milkshake çıkıyor ve yine çıktı.
Şu kadarcık bir şeyi kocaman
Waffle çıkmadı, yine donut çıktı. Arkadaşlar bu arada aynıları çıktığı için yine çevirmem gerekiyor.
ölmesine sebep olmazdı.
Şu an çok şanssızım çünkü ikide bir donut ya da milkshake çıkıyor.
İnan çok pişmanım.
Yine çevirdim. Ve waffle çıktı. Çok güzel. Sonunda arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız e, tabi açıksa çok sevinirim. E, açık değilse bir tane Nelly diye bir videomuz var. yüz aboneye çok az kaldı. Tam on yedi abone. Eğer on yedi abone bize kazandırırsanız arkadaşlar bir tane pasta, e, pasta yapacaktık. O pastanın tarifini size vereceğiz. Bay bay. Ha, bir de Doğa bir şey söylüyor.
Ayağım iyileşince baş başa bir tatile mi çıksak? İkinci balayı gibi yani.
Tamam arkadaşlar, Doğa pastanın tarifi de gelecek ve çok büyük bir kutlama gelecek diyor. O zaman videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum açıksa yorumda yazmayı unutmayın. Nereye de yazarsanız çok sevinirim. Bay bay.